Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle elli abone özel videoları okuyacaktım. Ay, yorumları okuyacaktım ama dayanamadım. Şimdi okuyacağım. Yorumları okuyacağız şimdi hep beraber. Güzel olanlar var, kötü olanlar var, normal olanlar var. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk yorumumuza bakıyoruz. Titanic Müzik yabancı bir şey yapmış. Yine de kalp bırakalım. Kalp bırakamadıklarım için özür dilerim. Şunu bir translate'de okutsam aslında. Okutayım mı? Boşver. Titanic Müzik, teşekkür ederim. İyi bir video yoruma benziyor. İngilizce fazla iyi değil İngilizce. Şimdi Aleyna Tilki parodi yorganla sikişen adam iyi demiş. Zenis videoma ben de kalp bıraktım. Veysel Official bir altı yalan demiş. YouTube açıklama videosuna bakalım bir altı hangisi? Öyle bir bakalım. Bir olsun. Ya aslında ben biliyorum ne yaptığını. Ben orada asla bu işi para kazanmak için yapmıyorum demiştim. O da yalan demiş. Kendi kararı, kendi bilir. Kanalı bırakma şakası yapmıştım ona. O da harbi üzüldüm mık yazmış. Ben de kalp bıraktım. Özele gel dedim. İşim vardı. Ceyhun Nureyev H D de demiş ki Veysel Official ben sana abone oldum. Laney Laney olsun ama sen bana canlı yayında abone bile olmadın demiş. Kendi aralarında geçen bir diyalog. Ben burada açıklama yapmıştım. Emir Erkan süper video demiş. Teşekkür ederim Emir. Bu da yani teşekkür ederim Emir. Süper video demiş YouTube trendlerime. Çok sevildi zaten YouTube trendlerim. O Mehmet demiş. Tanımıyorum. Feyzullah Altıparmak kim olduğunu söylersen sevinirim. Tanımıyorum. M R nokta Emircan selamlar kardeşim, videoyu beğendim, like attım ve kanalıma abone oldum. Senden ricam da sen de bana abone olup bildirimlerimi açar mısın lütfen? Ben açtım. Buna da bir kalp bırakalım.
Cihangir oyunda King of Mehmet, sana abone oldum ve like attım. Sen de bana abone olup son videoma like atar mısın? Teşekkür ederim. Takipte kal Cihangir, yine sağ ol. Aha aha ben yazmış Veysel vlog videomuzda. Abone ol bana, ben oldum yoksa çıkarım. Çıkacağım abonelikten. Ben sana aboneyim kardeşim. Burada yine açıklamalarım var. O Mehmet abone oldum, like attım. Teşekkür ederim Emir, yine en büyük destekçim. Şimdi de spam videoları, kötü yorumlar vardı. Ben onları kaldırdım. Abonelerimize şimdi abonelerimize bakalım. Bakın zaten arkadaşlar aboneliklerinizi gizli tutmayın. kırk dört abonem var. elli aboneye özel bir güzel video gelecek. Onun sözünü buradan vereyim. Çekilişe katılmak isterseniz e, bundan önceki videomda açıklama kısmında çekiliş için yapmanız gerekenler var. Buradan bütün abonelerime teşekkür ederim. Kötü yorumlar vardı ama sildim. Keşke silmeseydim. İletilere bakalım. Şunu çok merak ettim aslında. Bakabilirim. Hemen C T R L C'mizi yapalım. Ama ben şimdi giremem ki ona ya. Aa, girerim aslında. Trans. Translate diyelim. Biraz çabuk. İngilizce D C V diyelim. Durun. Bakalım çeviri yapılıyor. Ne demiş? Bağlantı yok. Heh. Şöyle alalım. Güzel bir yorumsa tabii ki de kalbimi bırakırım. Hey harika şeyler, videolarınız için herhangi bir bedava müziğe ihtiyacınız varsa sahip olduğum müzik listesine göz atın. İçeriğinizde gerçekten iyileştireceklerinizi düşünüyorum demiş. Müziğe ihtiyacım şu anda yok. Introm var. Kapak fotoğrafım hazır. Arka ha arka kapak fotoğrafı için Veysel Usta Official'a teşekkür ederim.
Şöyle şunu da alalım alta. Veysel Usta'ya teşekkür ederim. Şu an bir şey iniyor. Yeni bir seriye başlayacağım. G T A San Andreas. Eğer bu program güzel indirirse, inerse oyun, G T A San Andreas'e başlıyorum. Şuna da kalp bırakalım. Hadi hepinize kalp bırakacağım. Bir dakika, dislike'ı geri al. Hepinize ne olursa olsun kalp bırakıyorum. Emircan'a da bir kalp bırakalım. Muhammed P V P. G T A San Andreas serisine başlayacağım. Eğer güzel inerse sözünü vermiyorum ama inerse G T A San Andreas serisi gelecek. Kapak fotoğrafıma bakabilirsiniz yine diyorum. Veysel Usta'ya teşekkür ederim. Benden bu kadar. Görüşürüz. Bir isteğiniz varsa yorumlarda belirtin. Bay bay. Görüşmek üzere.